I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never.
Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Normal şartlarda biliyorsunuz ki bu tarz ürünlerde kutu açılışıyla girerim videoya ama bu sefer böyle olmadı arkadaşlar. Yaklaşık beş altı gün civarındadır kullandım. Speedlink marka Quyre, Quyre, Quyre. Artık neyse arkadaşlar, ben size şöyle göstereyim. Ürünün ismi bu arkadaşlar. Nasıl okunduğu hakkında, nasıl telaffuz edildiği hakkında hatalarım olabilir. Ama önemli olan burada ismi değil arkadaşlar. Speedlink markası bu isim adı altında bir tane kulaklık hazırlamış ve denemem için bana bir tane gönderdiler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu tarz kulaklıklar piyasada çok var arkadaşlar. Özellikle bu tarz R G B ve bu şekilde olan, ortasında farklı logolar olan, daha önce bizim kanalımızda da incelemiş olduğumuz birkaç tane model var. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kulaklıkta farklı olarak titreşim özelliği var ve sesi gerçekten çok muhteşem. Öncelikle bugün kutuyu açılışı yapmayacağım arkadaşlar. Kutusunu zaten ben açtım daha önce. Tekrar yerleştirmekle uğraşmamak için. Bak, kutunun içerisinden böyle kuşe kağıda basılmış bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Peki bu Speedlink markası kimdir? Öncelikle ondan bahsedeyim size arkadaşlar. Speedlink markası Alman asıllı bir firma arkadaşlar. Sitesine girdiğiniz zaman zaten sadece İngilizce ve Almanca olduğunu göreceksiniz. Bu kulaklığı da yüzde doksan Çin'den ithal ettiler. Çünkü bu dizaynda arkadaşlar gerçekten piyasada çok kulaklık var. Ama bu kulaklığı o dizayndaki kulaklıklardan sıyıran birkaç tane özellik var. Öncelikle onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlediğinizde bu kulaklığı o kulaklıklardan ayıran farklı dizaynlar olduğunu göreceksiniz ve gerçekten güzel. Ben her kulaklık incelememde şunu yapıyorum biliyorsunuz. Ve öncelikle en can alıcı özelliğinden bahsedeyim, titreşim arkadaşlar. Ben bu kulaklığı normal şartlarda, hani kulaklığı niye alırsınız? Valorant'ta ses kasmak için, C S G O'da ses kasmak, ayak sesi duymak için alırsınız. Ama ben bu kulaklığı kafama taktığımda ilk etapta gözüme God of War ilişti. Ben bayağıdır uzun süredir God of War oynamıyordum. Dedim ki açayım bir God of War oynayayım. God of War'ı oynarken kutuya da dikkat etmedim işin açığı. Ön kısmında titreşim özelliği varmış ve açık bir şekilde gelmiş. Kulaklığı çıkarttım. Öncelikle şöyle bir elime aldım. Gayet güzel. Malzeme kalitesi olarak hani böyle on üzerinden on değil ama arkadaşlar on üzerinden altı yedi falan okey. Sıkıntı yok. Zaten ortalama dört yüz T L'ye aldığınız sanal yedi nokta bir özellikli bir kulaklıktan ne kalite bekliyorsanız o kaliteyi size sunuyor. Tamam dedim, bu kulaklık olmuş güzel falan, kulağıma taktım. Açtım God of War'ı, oynuyorum. Canavarlar falan gelmeye başladı. Kulağımda böyle zangırdıyor falan. Hemen durdurdum oyunu, aldım elime kutuyu, baktım üstünde vibration effect yazıyor. Ha dedim tamam, bak normal şartlarda bu kulaklıktan çünkü daha önce inceledik. Üzerinde herhangi bir titreşim falan yoktu. Kulağımda birden hissedince korktum lan, dedim ne oluyor falan. Baya baya böyle oyunun içine sardı beni. Ben o gün videoyu çekecektim. Öyle bir oyuna dalmışım ki arkadaşlar, sesler falan oyunun içinde. God of War'ı baştan başladım. Sabah olmuştu. Midgard bölümündeydim arkadaşlar. Neyse, kulaklığın hikayesini geçelim. Şöyle biraz kulaklıktan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle kutusuyla şöyle bir başlayayım. Kutusunda şurada gördüğünüz gibi Speedlink yazıyor. Quyre yazıyor arkadaşlar. R G B yedi nokta bir Gaming oyuncu kulaklığı. Alt kısımda Vibration Effect yazıyor. Yani titreşimli olduğundan bahsediyor. Illuminated Ear Cups yazıyor. Yani ışıklı R G B'li bir kulaklık olduğundan bahsediyor. Şurada gördüğünüz gibi speedlink nokta com yazmışlar arkadaşlar. Buradan sitesine girip driver'ını falan indirebiliyorsunuz. Kulaklığın şöyle arkasını çevirdiğimiz zaman arkadaşlar arkasında ultra soft kulak pedlerinden bahsediyor. Flex kafa bandından bahsediyor. Flex ayarlanabilir mikrofondan bahsediyor. Ses kontrolü var. Mikrofonu açıp kapatabildiğiniz bir tane tuş var ve aynı tuşla titreşimi de açıp kapatabiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Kablosu iki nokta iki metre. Gerçekten bu zamana kadar incelediğim bu tarz kulaklıklardaki hasır kablolardan daha farklı. Onu da göstereceğim. Ve özelleştirilebilir yazılımdan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi hepsi burada nokta com'a girdiğiniz zaman ürünün fiyatı üç yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Sanal yedi nokta bir özelliğine sahip. Yani taktığınız zaman Valorant'ta, C S'de falan çok güzel bir şekilde ses kasabiliyorsunuz. Ben onu da denedim bugün. Şurada bir tane Speedlink logosu var. Etrafında bir tane R G B dönüyor. Şöyle yan tarafını çevirdiğimiz zaman burada bir tane tuş, bir tane de kontrol barı bulunuyor. Bu kontrol barından sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Buradaki küçük tuşa bastığınız zaman arkadaşlar bir kere titreşim açılıp kapanıyor. Titreşim açılıp kapanırken herhangi bir uyarı vermiyor. Ama bu arka kısmındaki tuşa böyle uzun süre bastığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ışık sönüyor. Ve ne oluyor? Mikrofon şu anda kapalı. Yani Discord'da falan birileriyle konuşurken vesaire odaya aniden biri girdiğinizde buradan hemen kısa yoldan basıp tuşundan sesini kapatıp geri tekrar uzun bastığınızda açıyorsunuz. Ön kısmında gördüğünüz gibi bir tane ışık yanıyor. Burada flexi bir kafa bandı yapmışlar arkadaşlar. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde hani kafanızın büyüklüğüne göre falan ayarlanabiliyor. Aynı zamanda buradaki kafa bandı da arkadaşlar kafanıza tam oturmasını sağlıyor ve kafanıza böyle tam bir kavrama sağlıyor. Gayet güzel, o konuda herhangi bir sıkıntı yok. Kafamı tam bir şekilde sarıyor. Bunun mikrofonunu böyle istersen bu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Böyle burada dursun. Hani en azından böyle siz konuşurken burnunuzdan ağzınızdan aldığınız nefes alışverişleri mikrofon buradayken karşı tarafa yansıtılmaz. Karşı tarafa da güzel net bir ses gider. Mikrofonundan bahsetmişken hemen şuradan bir kayıt açayım. Buradan duyduğunuz sesi bir şuradan duyun. Evet arkadaşlar, yan monitörümde bir tane ses kaydedicisi açtım. Şu anda duyduğunuz ses Speedlink Quyre isimli mikrofonun kendi mikrofonundan geliyor. Yaka mikrofonumuzdan gelmiyor. Ses farkından zaten anlamışsınızdır. Yani şöyle söyleyeyim, ben daha öncesinde kaydedicide açıp dinledim. Hani mikrofonu hakkında da bir problem yaşamayalım dedim. Şöyle söyleyeyim, mikrofonu böyle yüz üzerinden yüz almaz ama yüz üzerinden doksan alır. Hafif arkada böyle bir dip ses geliyor arkadaşlar. Benim odanın tabii ki bir de boş olmasından da kaynaklanıyor. Yani bu tarafta dolaplar falan var ama karşı taraf projeksiyon duvarım. O yüzden boş. Belki sesim sekip geri tekrar geliyor olabilir. Böyle hafiften bir dip ses oluyor olabilir. Siz zaten videoyu eğer kulaklıkla dinlerseniz oradaki ince dip sesi alabilirsiniz. Ama bu çok büyük bir sıkıntı mı derseniz kulaklıkların genelde yüzde sekseninde yüzde doksanında o dip sesi alıyorsunuz. Hatta takip edenler bilirler. Ben normalde B M beş yüz profesyonel mikrofon aldım. Yanında Phantom Power aldım yayınlar için. Onda bile dip ses oluyordu. En sonunda hem yer kapladığı için hem de arkadaşlar sesinden memnun, mikrofon sesinden memnun kalmadığım için Katlayıp kapattım ve tekrar yayınlarımı böyle kulaklık mikrofonlarıyla yapmaya başladım. Bu kulaklığın da dediğim gibi en çok sevdiğim noktalardan bir tanesi titreşimli falan olması. Neyse ben unuttum. Sesi hemen orijinaline geçirelim. Evet, ne diyordum? En çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi titreşimli olması. Gerçekten titreşim anında böyle bastı bastı etrafa bir bomba atıldığında ya da böyle işte God of War'da bir canavar falan kestiğinizde böyle acayip bir şekilde kulağınızda bir titreşim oluşuyor ve gerçekten oyunun ambiyansına kaptırıyorsunuz. Dediğim gibi videoyu ben God of War oynadığım gün, yani dün akşam gece çekecektim. Öyle bir oyuna dalmışım ki kafamı arkamdaki cama çevirdiğimde sabah olmuştu arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi saatlik bir kesintisiz oyun oynamışım. Oyun nasıl sardıysa. Ha bu arada eksi özelliği hiç mi yok derseniz eksi özelliği var arkadaşlar. Deri kulak petleri olduğu için tabi yaz aylarına girdik. Geldi yaz ayları, oynar gönül yayları. Ne oldu arkadaşlar? Kulaklarım terledi. Böyle yakından göstereyim görünüyorsa. Şu anda arkadaşlar böyle yüzümün bu kısmı şu anda gördüğünüz gibi terliyor arkadaşlar. Ha bu bu kulaklığın mı dezavantajı? Hayır. Deri kulak petleri olan kulaklıkların yüzde doksanında olan genel bir problem arkadaşlar bu. Bazı kaliteli kulaklıkların içinde kumaş kulak petleri falan çıkıyor. Üstüne takıyorsunuz falan. İnternette de satılıyor. Ekstradan almak isterseniz alabilirsiniz. Kablo kanadına geldiğimiz zaman eğer yakın çekim yapabilirsem üst görüntü olarak atacağım. Kablosunun hasır örgüsü çok değişik arkadaşlar. Piyasada bu fiyatta satılan kulaklıkların kablolarından gerçekten çok farklı. Örgüsü, dokusu böyle elinize aldığınız zaman böyle hafiften böyle bir katlanma falan oluyor. Ama bu hasır kablo korumanın, kulaklığın kablosunu koruyacağından kesinlikle ama kesinlikle şüphem yok. Ve filmlerde arkadaşlar özellikle patlamalı çatlamalı sahnelerde efsane ötesi çok güzel. Yalnız kulaklıkta dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi, normalde bu tarz ürünlerin şu kısmında ne yazar arkadaşlar? Direkt markası yazar. Bunda Gaming Tools diye bir şey yazıyor ve Gaming Tools logosu var. Bu nedir bilmiyorum. Büyük ihtimal başka bir markaya ait bir kulaklığı kopyalamışlar arkadaşlar. Burada genelde ne yazar arkadaşlar? Kulaklığın markası yazar. Ben burada Speedlink yazmasını beklerdim ama burada Gaming Tools yazıyor. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kutuyu da şöyle tepesini çevirdiğiniz zaman aynı logo, Gaming Tools logosu burada da var. Yani şöyle söyleyeyim, marka burada değişik bir şeye gitmiş. Marka Speedlink, ismi Quyre. Yani hadi onu yaz, onu da geçtim. Bu Gaming Tools ne oluyor? Bunu da çok bilmiyorum arkadaşlar. Ürünü hepsi buradan aldığınız zaman iki yıl boyunca garantili. Bunun arkasında Despec bilgisayar var. Despec bilgisayara da dediğim gibi ürünü bana incelemem için gönderdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu ürünü normal şartlarda alıp aslında çekiliş yapmayı düşünüyordum. Ama filmlerde, God of War'da falan bana öyle bir şey bıraktı ki, izlenim bıraktı ki arkadaşlar. Dedim ki ben bunu arkadaşlar oyunlarda falan kullanırım. Yedek kulaklığım olarak kenarda dursun. O yüzden arkadaşlar size sözüm olsun, başka bir kulaklık çekilişi yapacağım ama bu kulaklık benim, vermiyorum kimseye. Şimdi arkadaşlar bilgisayara bir taktık zaten, kullanıyorum. Hani bir de ben kullanırken yorum yapayım oyunlarda falan ve sonunda bitirelim. Kulaklığı alabilmeniz için de linki aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Sevdiyseniz kaçırmayın. Gerçekten sesinden, baslarından, tizlerinden, midlerinden ve titreşiminden çok memnun kalacağınız bir kulaklık olmuş. Hadi oyuna geçelim. Bak öncelikle oyuna geçmeden önce de unuttum, yazılımı da var arkadaşlar. Sitesine girip Speedlink'in, onu da aşağı açıklamalar kısmına koyacağım. Linkini indiriyorsunuz arkadaşlar.
Linkinde ne var? Böyle küçük basit bir yazılım geliyor arkadaşlar. Buradaki yazılımla ne yapabiliyorsunuz? Profil bir, iki, üç, dört, dört tane kendiniz özel bir profil oluşturabiliyorsunuz şu kısımdan. Üst kısmında equalizer var. Buradan equalizer'ı aktifleştirebiliyorsunuz ve buradan istediğiniz gibi arkadaşlar equalizer'ı düzenleyebiliyorsunuz. Şurada üç D diye bir buton var. Bunu aktifleştirebiliyorsunuz. Sese biraz daha böyle derinlik katıyor. Burada da reset var. Reset'e bastığımız zaman equalizer'ı sıfırlıyor. Bunları böyle kapatıyorum geri tekrar. Alt kısmında efekt diye bir bölüm var. Efekt bölümünü siz biliyorsunuz hani. None'de şu anda equalizer'da tiyatro bölümünü aldığım zaman böyle biraz daha derinlik katıyor. Yatak odası, bedroom diyor, living room diyor, koridor diyor arkadaşlar. Bu efektleri siz zaten biliyorsunuz. Mikrofon kanadına geldiğim zaman mikrofon kanadında herhangi bir cacık yok arkadaşlar. Hani böyle ses efektiydi, çocuk efektiydi falan, onları geçtim. Onlarda öyle şeyler yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani genel kullanım için alacaksanız okey. Bir de yedi nokta bir var. Sanal yedi nokta bir bölümünü buradan aktif etmenizi tavsiye ediyorum. Left to right olayına çok girmeye gerek yok. Yazılımı bu şekildeydi. Şimdi kulaklığı bir kulağımıza bağlayıp oyun açalım. Dur bak, yazılım açmadan ben unuttum arkadaşlar. Şöyle kulaklığın şöyle sesini mikrofona şöyle yaklaştırayım. Sesi o kadar çok yüksek çıkıyor ki arkadaşlar, mikrofonu da yansıyor. Bu konuda bir dezavantaj olmuş diyebilirim. Dış ses yalıtımı çok iyi değil büyük ihtimalle. Ama şöyle yapacağım. Oyunda gireceğim. Oyundaki arkadaşlara bir soracağım. Bakalım bakalım onlar ne düşünüyor bu konuda. Selamünaleyküm. Ya yeni bir kulaklık aldım da mikrofonu nasıl yorumlarsanız. Mikrofon nasıl demiştim, sor, cevap veren olmadı ya. Bir de şey soracağım. Bak şimdi ateş ediyorum. Oyunun sesi size geliyor mu? Bir dinlesene.
Geliyor.
Yapma ya, o kötü oldu. Dayı bir şey soracağım ya. Sesim nasıl geliyor? Ya öyle değil ya. Mikrofon aldım da bir tane. Eyvallah. Bir ateş edeceğim. Bir dinlesene, geliyor mu ses? Eyvallah kral.
Controlling you, I know that time can heal it all. I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it.
Evet arkadaşlar, bu kulaklıkla iki tane Valorant oynadım. İki Valorant'ta birinde mikrofonun sesi sonuna kadar açıktı. Arkadaş ateş ettiğim sesleri falan duymuş. Dış yalıtım biraz çok ekstrem değil ama ona da şöyle bir çözüm buluyorsunuz arkadaşlar. Normalde kulaklığın sesi zaten gerçekten çok yüksek. Basları falan baya baya titreşimli olduğu için baya abartmışlar sesini. Şöyle sesini bir tık zaten kısarsanız arkadaşlar İkinci yaptığım maçta silah sesinin gelmediğini söyledi. Buradan biraz kıstım hoparlörlerin sesini. Herhangi bir sorun yaşatmadı. üç yüz doksan dokuz T L'ye satılan bir kulaklık. Benim görüşlerim bu şekildeydi. Alıp almamak tabii ki size kalmış arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar için aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan gidip alabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.